Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum fintech girişimi P C I Checklist'in kurucu ortağı Kıvanç Harputlu. Kıvanç Harputlu ile birlikte bugün son dönemde hepimizin hayatı malum online alışverişe döndü. Bütün ihtiyaçlarımızı, zaruri ihtiyaçlarımızı online'dan yapıyoruz. Dolayısıyla e-ticarette hem hacmen ciddi bir artış oldu. Öte yandan da e-ticaret sitelerinde, internet üzerinden satış yapan herhangi bir web sitesinde de güvenlik açıkları söz konusu. Tabii ki siber korsanlar da boş durmuyor. Bu açıkları e, yakalamaya çalışıyor. Bu açıklara sızmaya çalışıyor. Burada şirketler ne gibi önlemler almalı onu konuşacağız. Tabii ki bütün şirketler irili ufaklı artık evden çalışmaya döndü. Burada e, Kıvanç Bey'e soracağız. E, şirketler ne gibi güvenlik önlemleri almalı sistemlerinde, bilgisayar sistemlerinde diye. V P N kullanımı çok yaygın tabii ki uzaktan erişimleri de sistemler arası bağlantılarda. V P N ne kadar güvenli onu soracağız. Kıvanç, yayınımıza hoş geldin.
Hoş bulduk. Herkese sağlıklı günler.
Kıvanç, istersen öncelikle şeyden başlayalım, online alışverişten başlayalım. Son dönemde hızlı bir artış. Aslında bu artış trendi devam ediyordu ama salgın kaynaklı zaruriyete dönünce artık herkes online alışverişe döndü ister istemez. Dolayısıyla bu da önce bu artışı yorumlayalım seninle birlikte. E, bu güvenlik açıklarını çok ortaya çıkartıyor mu? Çünkü siz genç bir fintech girişimisiniz. E, Maxi girişim sermayesinden İş Bankası'nın yatırım alan bir fintech şirketsiniz. Bankalarla çalışıyorsunuz. E, işiniz bu. Dolayısıyla neler gözlemliyorsunuz o tarafta?
Hı hı. Ee, senin de dediğin gibi aslında abi ciddi anlamda bir artış oldu online'da. Hatta e, e-ticaret e, gelirlerinin dağılım tarafında normalde iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikide öngörülen sayılara gelmiş durumda şu an dünyada da e, bu kullanım, e-ticaret kullanımı. E, ve bununla birlikte de tabii ki e, hackerların da gözü biraz daha bu tarafa kaymaya başladı. Zaten hep bir e, kredi kartı verisine ulaşma çabaları bulunuyordu. E, şu anda bununla ilgili aslında e, daha çok e, bir avantaj sağlamış oldular. E, bunu engellemek için de tabii ki yapılabilecek birçok önlem var. E, bunlar e, genellikle e-ticaret sitesinin alması gereken önlemler oluyor. E, burada
Ya aslında Kıvanç, büyük e-ticaret siteleri kuşkusuz bu önlemleri alıyor ama son dönemde hemen hemen bütün perakende satış yapan kurumlar ister istemez internet satışına döndüğü için orası daha herhalde değil mi riskli?
Hı hı.
Evet, yani bu, bununla ilgili mesela şöyle bir örnek vereyim. E, A C M'in bir e, şeyi var, e, bununla ilgili çalışması var, e, bilimsel bir makalesi var. E, bu kart çalındıktan sonra aslında bu çalınan bir kartın maliyeti yaklaşık otuz kırk dolar seviyelerinde oluyor bankalar için. Bu çok ciddi bir kayıp. E, ve bu kayıp e, aşağıya indiğimizde, küçük e-ticaret sitelerine girdiğimizde buradaki güvenlik önlemlerinin de alınması oldukça e, önemli oluyor. Burada genellikle olan sorun şu oluyor. Büyük e-ticaret sitelerinin aldığı önlemler bütçeleri olduğu için daha rahat alabiliyorlar ama bazen küçük e-ticaret siteleri bu kadar e, rahat hareket edemiyor olabiliyor ekonomik sebeplerden de dolayı. E, bizim aslında burada e, değiştirmeye çalıştığımız şey, oyunu değiştirmek istediğimiz şey tam bu kısım. E, çünkü biz şuna inanıyoruz. E, burada en büyük e, zarar görenlerden bir tanesi banka ve bankaların da aslında desteği sayesinde şu anda e, e-ticaret sitelerinin küçük büyük fark etmeden e, güvenlik taramalarını yapıyoruz ve burada hackerların e, yine kart verilerine hızlı ulaşabileceği bazı açıkları tespit ederek bunları iyileştirmesi için çözüm makaleleri sunuyoruz.
Bu, bu taramalar anlık mı oluyor Kıvanç?
E, buradaki e, anlık da yapabiliyoruz bunu, aylık da yapabiliyoruz. Burada tamamıyla bankaların seçimine göre aslında e, ilerliyor diyoruz. Ama minimumda aylıkta tutuyoruz. Çünkü e, küçük site dahi olsa aylık değişimler önemli oluyor. E, şunu söyleyebilirim hatta, e, her ay yaklaşık e, sitelerin e, yüzde on oranında, yüzde on, yüzde on beş oranında değişiklik oluyor. Çünkü biliyorsun abi sen de e-ticaret sitesi güncel bir şey. E, yeni ürünler giriyor, bazı değişiklikler yapıyor I T ekipleri. Bunlar yeni açıklara sebebiyet verebiliyor. Bu yüzden e, bu taramaların e, sürekli olması gerekiyor. E, büyük sitelerde dediğimiz gibi sürekli yapıyoruz. Diğerlerini de aylık olarak e, devam ediyoruz.
Şimdi konuşmanda bankalar olarak altını çiziyorsun ama anladığım kadarıyla siz bankalarla çalışıyorsunuz. Bankalar bu hizmeti kendi müşterilerine mi sunuyor?
Evet, e, bu şekilde çalışıyoruz. Bankaların e, üye işleri portföylerinin aslında güvenlik taramalarını gerçekleştiriyoruz. Ve e, bunlarla ilgili alınacak önlemler konusunda da danışmanlık veriyoruz. Yani portföyünde en riskli olan e, siteler hangileri, hangilerinde hızlı aksiyon alınması gerekiyor. E, bunlarla ilgili bankayla aslında dirsek teması halinde çalışıyoruz.
Peki e, bu koronavirüs salgını sizleri nasıl etkiledi? Yani sizler de evden çalışıyorsunuz, müşterileriniz de evde. Ya bu ilişkilerde, koordinasyonda e, sizin gibi genç fintechlerde bir e, sorun yarattı mı?
Doğru.
Ya da kurumsal taraf mı daha çok zorlanıyor burada gördüğünüz? E, sen e, Kolektif House'da e, girişimcilerle bir arada da e, ofisin de var. Hem İstanbul'da hem Ankara'da ben biliyorum. Dolayısıyla bu girişimcilerle, startuplarla görüştüğünüzde hani sizler daha mı esneksiniz, kurumsal firmalar için bu daha mı zor oldu? Nasıl değerlendiriyorsun?
Şöyle, e, benim gözlemim şu şekilde, startupların geçişi çok kolay oldu. E, yani bu, bunu şey olarak e, iş, iş açısından demiyorum. İş açısından zarar görüldü mü? Görüldü birçok e, dalda. E, ama geçiş açısından, uzaktan çalışmaya geçiş açısından startupların çok daha hızlı e, yol kat ettiğini gözlemledik. Şu anda mesela bankalarda da bu geçişler sürüyor. E, ama e, çok pürüzsüz bir geçiş oldu mu? Bence olmadı. Çünkü çok fazla yoğunluk var hala bankalarda. Halen çalışmak e, durumunda kalanlar var e, şu anda da ofislerde. E, bu yüzden aslında biraz bunu şöyle de görüyorum. E, virüs gibi aslında hani şu anda aslında bunun bir aşısını bulmaya çalışıyoruz ya. E, bu uzaktan çalışma, e, bugünler geçtikten sonra uzaktan çalışma bence artık bankalar için de, fintechler için de daha kolay olacak bir öncekine oranla. Çünkü şu anda bazı şeyler e, daha net görüldü. Mesela e, örnek vermek gerekirse e, felaket kurtarma merkezi testleri yapılır. Bu özellikle ödeme sistemcilerde, bankalarda çok yapılır. E, B D D K da mesela bunu gerçekleştiriyor. Burada hep e, şuna bakılıyor, işte e, bir Ankara lokasyonu, iki İstanbul lokasyonu, işte merkez lokasyonda herhangi bir sorun olduğunda biz diğer tarafa geçebiliyor muyuz diye.
Evet.
Bence evet. Bu testlere ek olarak bir de e, eğer hiç kimse ofislere gidemeyecek durumda olursa, evden çalışılacak olursa yine herhangi bir güvenlikte zafiyet yaratmadan e, hayatlar devam edebiliyor mu? Bence bunun da e, testinin yapılması gerekiyor bir sonraki şeylerde, kulvarlarda.
Hı hı. Peki işleyişte, koordinasyonda bir sorun yaşıyor musunuz Kıvanç? Orayı biraz daha açar mısın?
Hı. Tabii, tabii. Ee, şöyle, e, bizim e, ürünün kullanımında öncelikle bankalar üzerinden e-ticaret sitelerini, e, yani herhangi bir online ödeme alan siteyi taramak olduğu için e, şu konuda çok nettik. Bankaların e, beş bin on bin üye işyerleri oluyor. beş bin on bin üye işyeri için tek tek e, bir entegrasyon yapmak e, gerçekçi bir senaryo değil. En büyük zaten sorunlardan bir tanesi de buydu. Ee, Biz şu anda hiçbir entegrasyon yapmadan zaten e, bu taramaları gerçekleştirebiliyorduk. Bizim hayatımızda aslında bankayla olan bu e, işleyişimizde tek şu değişti. E, aylık farkındalık raporu dediğimiz bir süreç var. Yerinde bir gün e, P C I danışmanı arkadaşlarımız, e, yani güvenlik danışmanı arkadaşlarımız geliyor e, ve bankayla e, özel bir çalışma yapıyorlar. Bunu sadece biz online ortamı taşımış olduk bu süreçte. Bunun dışında e, hayatımızda herhangi bir değişiklik olmadı. Hatta şu anda e, ödeme sistemi tarafı yoğunlaştığı için yeni bankalarla çalışmaya başlıyoruz. Şu anda bütün o bankanın ilk kurulum sürecini dahi uzaktan yönetebiliyoruz. E, bu da aslında zamanında başka bir sorun için yaptığımız işin e, bugün bize çok daha farklı bir açıdan çok daha farklı bir e, yararı olduğunu gösterdi açıkçası.
Hı hı.
Peki Kıvanç, şimdi e, diğer konuya gelelim. Geçtiğimiz günlerde seninle konuşmuştuk. Bir kısa bir telefon bağlantısı yapmıştık ama e, seni hazır burada ağırlarken biraz daha detaylı konuşalım. Çünkü yani herkesin evindeki e, sorun ve soru işareti aynı aslında, şirketlerin de kafasında. Kuşkusuz kurumsal firmalar buna kendi içinde çözüm buluyor ama e, evden çalışmak zorunda kalan beş kişilik, on kişilik e, ya da on beş kişilik daha küçük ölçekli şirketler e, burada neler yapmalı? Bahsettiğim şey, e, senin de paylaştığın bir e, grafik vardı benimle. Son dönemde özellikle dünyada da bu böyle. Türkiye'de de öyle olduğunu gözlemliyoruz yavaş yavaş demiştin. E, siber saldırılar artıyor. Burada şirketler nelere dikkat etmeli? Detaylı bir şekilde bizi izleyenlere aktarırsan çok sevinirim.
Tabii ki. Ee, burada öncelikle I T ekiplerinden başlamak istiyorum. Çünkü bu süreçte en çok e, görev onlara düşüyor. E, en yoğun e, çalışanlardan biri de onlar oldu. E, burada e, özellikle evimizden sanki ofisimizdeymiş gibi bağlanmamızı sağlayan şey e, V P N dediğimiz şey aslında e, bir güvenli tünel. E, ve bu V P N ayarlamasını yapmak oldukça önemli oldu. E, ve bu ayarı yaparken e, biz şuna dikkat edilmesini öngörüyoruz. E, güvenli, güvenliğin e, bazı yerlerde ayrım, ayrıştırılması gerekiyor. Mesela siz bir yazılımcıysanız sadece yazılımla ilgili erişebileceğiniz yerlerde sınırlı olması gerekiyor ki e, burada herhangi bir V P N'den kaynaklı, yani bir kullanıcının şifrelerinin ele geçirilmesinden kaynaklı çok yüksek bir sorun yaşamasın şirket. E, bu yüzden bu hem V P N kurulumu hem de yetkilendirme sistemi önemli diyoruz. E, bununla birlikte e, güçlü parolaların e, kullanılması gerekiyor. Özellikle e, kurumsallarda çoğunlukla zaten e, kapalı bir network'te oldukları için bazen mesela e, güçlü şifrelerin kullanılmadığını gözlemledik. E, burada güçlü şifrelerden kastımız da aslında e, büyük küçük harfli, noktalamalı, noktalama işaretli e, ve rakamlar içeren şifreler olması. Bunlar oldukça önemli oluyor. Hatta bununla ilgili biz de sosyal medyamızdan bir paylaşım yaptık. Bugün e, on beş dakikamızı ayıralım, bütün e, şifrelerimizi yeniden e, güçlü şifrelerle değiştirelim diye. E, çünkü şu anda halen dünyada en çok kullanılan şifre bir iki üç dört beş altı. E, bu da bir <laughs> güvenlik oluşturmuyor. E, bununla birlikte e, eğer seçeneğimiz varsa çok faktörlü kimlik doğrulama yapılması çok önemli. I T ekiplerinin e, burada e, ciddi bir rol, rol düşüyor onlara. Eğer iki faktörlü ya da çoklu faktörlü e, doğrulama yapabilirsek bu ciddi anlamda bir güvenlik sağlamış oluyor. E, S S L kullanımı zaten hani e, hayatımızda olan bir şey bu, işte e, U R L bar'daki soldaki e, kilit işareti. Oradaki S S L'in olması gerekiyor. Aynı zamanda bu S S L'in doğru bir şekilde de konfigüre edilmesi gerekiyor. I T ekipleri burada kullandıkları şifreleme metotlarını tekrar bir gözden geçirmesi gerekir diye düşünüyoruz. E, ve tabii ki mutlaka yedek almak gerekiyor. Bu süreçte herhangi bir kayıp olduğunda geriye e, döneceğimiz ya da e, fazla bir e, kayıpla atlatmamamızı sağlayan şey yedek almak oluyor. E, I T tarafının aslında çoğunlukla yapması gereken şeyler bunlar. E, ve son kullanıcı tarafında, yani çalışan tarafına baktığımızsa, baktığımızda ise e, şunu söyleyebiliriz. Normalde ofiste ofis bilgisayarlarımızı kullanıyorduk. Evde e, artık kendi kişisel bilgisayarlarımızı kullanıyor olabiliriz. Eğer böyle bir durum varsa, mümkünse eğer ofiste kullandığınız laptopları iş için kullanmaya devam edin. Kişisel bilgisayarınızı ayrı tutun diyoruz. Çünkü burada normalde şirketin içinde bazı siteler ya da bazı tehlikeli içerikler e, önceden güvenlik duvarlarıyla bloklanmış oluyor. E, ama şu anda siz aslında kendi evinizdeki interneti kullandığınız için burada e, ciddi açıklara sebebiyet verebiliyor. Bu yüzden e, iş yaparken e, diğer kullanımlara dikkat etmek gerekiyor. Aynı zamanda işte ev internetinden bahsettik. Şu an eminim ki e, Wi-Fi modemlerimizin çoğu e, default passwordlerle, yani ilk geldiğindeki şifrelerle duruyor. E, bu şifreleri mesela şu anda bir değiştirmemiz gerekiyor. Bu yine bir e, önemli bir e, ayrı, ayrıntı olacak. E, antivirüs yazılımı kullanılmıyorsa eğer antivirüs yazılımı kullanmak bu noktada iyi. Herhangi bir tehlikeli bir durum olduğunda e, daha önceden e, haber alabiliyoruz. Bir de e, tabii ki e, sistemlerimizi güncel tutmamız gerekiyor. Çünkü sistemleri zaten güncel tutmadığımızda e, birçok fazla sorun yaşıyoruz. E, işte güvenli ol, güvenli dediğimiz şeyler yarın güvenli hale gelmemiş olabiliyor. Bu yüzden de en son e, versiyonları kullanmaya devam edin diyoruz.
Peki e, sosyal medya hesabınızdan da duyurduğunu söyledin. E, anladığım kadarıyla bir on beş dakika ayırıp herkes şifrelerini bir değiştirsin. Evde kendi Wi-Fi ile bağlanmasın, laptopuyla e, getirsin mutlaka dedin. V P N'in altını çizdin ama ben de şeyi soracağım. Gerçekten bu V P N bütün sorunları halleden bir e, kullanım e, aracı mıdır yoksa, çünkü bununla ilgili de bazı şikayetler de gelmiyor değil. Orayı kısaca biraz daha devam edersek sevinirim.
Tabii ki. E, V P N tarafını şöyle anlatayım. V P N bir başlangıç aslında. Biz burada evimizde otururken ofisimizdeymiş gibi hayatımıza devam etmemizi sağlayan şeyin adı V P N. Ama bu V P N dediğimiz tünelin güvenliği içinde yapmamız gereken birçok nokta var. E, bunlardan bir tanesi e, V P N'e giriş yaparken eğer şifremiz güçlü bir şifre olmazsa daha büyük bir risk doğurmuş oluyoruz. Neden? Çünkü bir hacker eğer bizim V P N şifremize erişip e, sisteme dahil olursa bu sefer sanki şirketin içinde bir çalışanmış gibi davranabiliyor.
Bu yüzden e, burada da yine güçlü şifrenin kullanılması gerekiyor. İki faktörlü kimlik doğrulamasının açılması gerekiyor. Ve aynı zamanda e, yetkilendirme sistemi, hani az önce de bahsettiğim V P N yetkilendirmesinin yapması gerekiyor. Bununla birlikte şifreleme metotları var V P N'de. E, bu şifreleme metotlarını I T ekiplerinin e, en güncel olanları, kırılmamış olanları kullanması gerekiyor. Bununla ilgili zaten e, küçük bir araştırma yaparak direkt hangi şifreleme metotları güvenli, buna göre V P N'lerini e, konfigüre edebilir. E, bir diğer söyleyeceğim şey şu olacak V P N'le ilgili. E, V P N'i bir güvenlik duvarında ya da bir e, işletim sisteminde, bir sunucuda e, kurabiliyorsunuz. Burada eğer güvenlik duvarı ise bu güvenlik duvarının ne kadar güncel, e, yani bu firmware update'lerinin yapılması gerekiyor, güncel tutulması gerekiyor. E, bununla ilgili hatta dün e, birkaç gelişme oldu. E, bir güvenlik duvarı firmasının e, güncel versiyonunda bir açık buluyor hackerlar ve buradan aslında V P N kullanıcılarına saldırıyorlar. E, bununla ilgili mesela çok hızlı bir patch çıkarıldı. Yani yeni bir versiyon çıkarıldı. E, I T ekiplerinin bu süreçte genel olarak e, kullandıkları güvenlik cihazlarının update'lerini çok sık e, bakıyor olması gerekiyor ve sürekli güncel tutması gerekiyor. Çünkü hackerlar da bu tarafa yöneldi. Çünkü e, çoğunlukla V P N kullanımı arttığı için burada bir açık bulabilir miyiz diye zorluyorlar. E, güvenlik duvarı bunun bir kısmıydı. E, diğer kısmı ya da sunucuda kurarsa ne olacak? Orada da sunucunun işletim sistemlerinin e, doğru bir şekilde konfigüre edilmesi ve güvenli e, konfigüre edilmesi gerekiyor. E, bu iki şeyi de yaptıktan sonra ve güçlü şifreler kullanıldıktan sonra e, V P N'le aslında e, rahatlıkla erişim sağlayabilirsiniz diyoruz.
Peki şimdi gelelim biraz daha e, teknolojinin finans tarafına, finansal teknoloji tarafına. E, bankalar uzun yıllardır hem internet hem mobil tarafa yatırım yaptılar ve müşterilerini de bu kanala yönlendirme adına e, çeşitli kampanyalar yaptılar ve davet ettiler. Ancak yine de hani böyle bu duvarı kırmak istemeyen, alışkanlık edinmek istemeyen de bir kesim vardı. Şimdi bu içinden geçtiğimiz süreçte herkes ama kullanmaya başladı. Dolayısıyla konuştuğumuz güvenlik e, konuları özellikle mobil ve internet bankacılığı tarafında çok daha fazla önem kazanmaya başladı. Çünkü en fazla vakaların yaşandığı alan orası oluyor. İşte oltalama oluyor, bir sürü linkler geliyor vesaire. Şimdi bankaları görüyorum ben. Benim de müşterisi olduğum bankalardan da mailler geliyor. Yalnız bu mailing yeterli mi? Burada kullanıcılar nelere dikkat etmeli bu dönemde özellikle? E, mobil bankacılıkla yeni tanışan olabilir, internet bankacılığıyla yeni tanışan olabilir. Buralarda nelere dikkat edilmeli Kıvanç?
E, bu aslında şununla ilgili abi, e, dediğin gibi yeni kullanıcılar geliyor ve yeni kullanıcılar bu kadar bilgili değil. Yani e, şimdi bir alışmış kesim var. Yani bir oltalama mailini artık anlayan bir kesim var. Bir de ilk kez bunlara maruz kalan bir kesim var. E, burada özellikle mobil bankacılık kullanırken mutlaka e, İlk yapacağımız iş yine güncellemekten geçiyor. E, telefonumuzu açıyoruz. E, sistem güncellemeye giriyoruz. Eğer e, telefonumuz güncel değilse öncelikle telefonumuzu güncelliyoruz. Ardından e, Google Play Store ya da App Store üzerinden, yani dışarıdan bir link üzerinden e, herhangi bir indirme yapılmamasını öneriyoruz bu kısımda güvenliği sağlayabilmek için. E, girdiğiniz, kullandığınız bankanın adını yazıp bunu e, indirmenizi e, tavsiye ediyoruz. E, ve burada tabii ki e, bunu yaptıktan sonra, işlemi gerçekleştirdikten sonra diğer konu şu oluyor. Yine e, kullandığınız internetin güvenliği. E, burada e, eğer ortak ağlar kullanıyorsanız bunu tercih etmeyin diyoruz. Şu anda zaten çoğunlukla e, evden erişim olduğu için daha çok ev interneti kullanılıyor. E, burada da dediğimiz gibi bir Wi-Fi modem şifre değişikliği, güçlü bir şifreyle değiştirdikten sonra e, bu aslında bütün şeyler, puzzle'lar oturmuş oluyor. E, buna ek olarak tabii ki senin de bahsettiğin gibi çok fazla S M S, e-mail geliyor oltalamayla ilgili. İşte e, şu anda atıyorum kredi borçlarınızı ertelemek için e, başvuru yapın diye bir şey çıkıyor. E, oradan sizin hem bilgilerinizi hem kullanıcı adı şifrelerinizi çalabiliyorlar. E, bu konularda gerçekten çok çok dikkatli olunması gerekiyor. Böyle bir mail aldığınızda sizden bir aksiyon alınmasını istiyorsa mailde, e, öncelikle o mailin kimden geldiğini çok dikkatlice bakmamız gerekiyor. Orada dikkatlice diyorum şundan dolayı, atıyorum X Y Z Bankası olsun. Burada X Y Z Bankası nokta com'u değiştiriyorlar. İşte bankadaki K'yi arttırıyor, iki K koyuyor, iki A koyuyor. Hani çok fazla da eğer dikkatli bakmazsanız göremeyeceğiniz şeyler oluyor. Burada e, yoğurdu üfleyerek e, yenmesi gereken bir süreçteyiz. E, bu yüzden e, bunlara genel olarak dikkat edilmesi gerekiyor diyoruz.
Bir de belki e, bu dönemde e, dikkat çekilmesi gereken bir başka konuda, yani aynı konu içinde bir başka e, noktada e, e-ticaret çok fazla arttı. Dolayısıyla yani bütün insanlar e, ödemelerini kartla yapıyorlar, internet üzerinden yapıyorlar. E, ciddi bir S M S de geliyor e, bankadan, doğrulama şifresi geliyor. Geçtiğimiz günlerde başıma geldiği için örnek olarak verebilirim ve e, bankadan size yapmadığınız bir işlemin e, mesajı da gelebiliyor. Hemen çağrı merkezini arayıp teyit edip eğer siz yapmadıysanız kartı iptal ettirmek en doğru kanal gibi geliyor bana. Peki Kıvanç, şimdi e, bankacılık tarafını konuştuk ama şimdi bu kadar e, uzaktan erişime, e, uzaktan çalışmaya e, şirketler açık değildi, hazır değildi. E, bankalar e, kısmen hazır değildi. Bunu konuştuk ama e-ticarette de e, ciddi bir artış var ya, onlar ne kadar hazırdı? Çünkü duyuyoruz yani teslim süreleri vesaire, çok da fazla şikayetler de gelmeye başladı bu noktada. E, bu tarafı nasıl yorumlarsın?
Yani beklenenin üzerinde, yani bir e, ortalama değerlerin üzerine çok fazla bir çıkış olduğunda e, her sektör bundan etkilenir. Yani ben bunu çok böyle anormal bir şey gibi görmüyorum. Çünkü e, sonuçta e, evet yani çünkü şirketler sonuçta bir planlama yapıyor.
Anlayışlı olmakta fayda var diyorsun.
E, bir e, bu yaptığı planlamaya göre işte stok durumlarını vesaireleri yönetiyorlar. E, ve bundan dolayı da tabii bazı yerlerde çok yüksek bir talep oluşunca bunu karşılayamayabiliyorlar. E, bu yüzden biraz normal geliyor bana bu, bu süreç. E, ama tabii ki yani şuna da bakmak lazım. Şu anda halen işte eğer dışarıya çıkarsak, herhangi bir yere gidersek e, az çok da olsa istediğimiz şeylere erişebiliyoruz ya da internetten zaten söyleyebiliyoruz. Bununla ilgili e, hızlı aksiyon alınan firmalar oldu e, eve siparişlerde. E, bence bu bir süreç, biraz da normal bir şey. E, çok agresif olunmaması gerektiği görüşündeyim.
Peki Kıvanç, son bir dakikamız kaldı. Hızlıca bir de siz P C I Checklist ekibi olarak e, Silikon Vadisi'ne gittiniz. Yurt dışında birçok e, fintech etkinliğine gittiniz. Oradaki fintechlerle iletişiminiz ne durumda? E, durumları paylaşıyor musunuz? Vaka durumlarından değil kastım.
Hı.
E, iş durumları bu süreçte nasıl yol alınmalı gibi e, deneyimler paylaşıyor musunuz?
Şu anda daha çok görüşüyoruz onlarla. Çünkü onların da etkinlikleri genelde iptal olduğu için daha böyle e, sanal ortama dönmüş olduk daha fazla. E, tabii ki burada aslında dünya etkileniyor bu süreçten. Hani böyle e, çok pürüzsüz bir süreç değil. Bazı işler e, tamamıyla dezavantajlı oluyor. Bazıları biraz avantajlı ama bazı biraz dezavantajlı oluyor. Ama fintech tarafı şu anda aslında e, çok büyük bir darbe almadığını söyleyebiliriz.
Daha avantajlıyız diyorsun. Peki.
Evet, aynen öyle.
Peki Kıvanç, çok teşekkür ederiz yayına katıldığın için. Finansal teknolojinin bugün sonuna geldik. Konuğumuz P C I Checklist kurucu ortağı Kıvanç Harputlu'ydu. Kıvanç'la birlikte özellikle internetten alışverişlerde hem tüketiciler hem de internetten satış yapan firmalar niye dikkat etmeli onu konuştuk. Bir de evden çalışmada özellikle küçük ve orta büyüklükteki işletmeler e, bilgisayar sistemlerinde nelere dikkat etmeli, siber saldırılara karşı nelere dikkat etmeli konuştuk. Haftaya pazartesi görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.